Ben çok sağlıkla iç içe olan bir milletvekiliyim. Yani sağlık sorunlarıyla birebir uğraşan, vatandaşın sıkıntılarıyla çok daha çok danışmanlara bırakmayıp kendim ilgilenen bir yapım var. Geceli gündüzlü bu mücadele içerisindeyiz. Tabii burada ortaya çıkan sıkıntıları, sorunları görüyoruz. Yani bölgemizde de yoğun bakımlarla ilgili, işte sevklerle ilgili sıkıntılar oluyor. Bunları ortadan kaldırabilme anlamında burada bir şehir hastanesine ihtiyaç olduğu düşüncesindeyim. Bununla ilgili de teşkilatımızla, milletvekillerimizle istişarelerimizi yaptık. Diğer illerimizin işte Bartın il ve milletvekilleriyle, Karabük'ün yine aynı şekilde il ve milletvekilleri, il başkanı ve milletvekilleriyle istişare, onlarla beraber değerlendirmelerimizi yaptık. Daha önceki toplantılarımızda Bakan Bey'e gittiğimizde Sayın Valimiz ve il başkanımız ve diğer milletvekillerimizle bu sıkıntımızı dile getirdik. Tekrar akabinde ikinci defa bir randevu aldık. O randevuda yine diğer illerimizin vekillerinin de Karabük o gün herhalde yangın vardı, katılamadı. Diğer Bartın ve milletvekilimiz ve il başkanımızla beraber katıldık. Yani orada da bakanımız olumlu karşıladı. İnşallah bölgemize de ziyarette bulunacak. Ziyarette bulunduğu zaman da ilgili yapılabilecek yerlerle ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Bu projeyi hayata geçirmek için tüm azim ve kararlılığımıza devam ediyoruz. Zonguldak inşallah sağlık anlamında eğer bu projeyi hayata geçirdiğimizde çok büyük sıkıntıları aşmış olacak. İnşallah biz bunda kararlılıkla sürecin hedefe varması için elimizden geleni yapıyoruz.